Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yollarında en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Allahu Teala Lokman suresinde bizlere konuşuyor. Biz de onu dinliyoruz ve ona teslim oluyoruz. Rabbimiz kendisine teslim olan, yüzünü ona teslim eden ve kalbinde onu görürcesine bir hayat oluşturan, bütün samimiyetiyle, bütün içtenliğiyle Allah'ım ben her şeyimle sana aidim diyen bir kimsenin sağlam bir kulpa tutunduğunu ve sonunda da cennete ulaşacağını bize müjdeledi. Ama şimdi bir de karşıdaki kimseler var. Kur'an biliyorsunuz bize hem o tarafı hem bu tarafı söyler. Hem geceyi hem gündüzü söyler. Hem göklerden hem yerden bahseder. Hem cennetten hem cehennemden bahseder. Hem dünyadan hem ahiretten bahseder. Dolayısıyla imanın anlattığı yer, anlatıldığı yerde küfür de söz konusu edilir. Olumlu olanın anlatıldığı yerde olumsuz olan da bize aktarılır. Böylece hayra koşalım, şerden uzaklaşalım istemektedir Mevlamız anlayabildiğimiz kadarıyla. وَمَنْ كَفَرَ, kim de küfrederse, yani inkar eder, Allahu Teala yok sayar, gözünü, kulağını, kalbini, yani duygularını, duyargalarını, zihnini, her ne varsa kendisi olan şeyi Allah'a kapatırsa, Allah'tan gelen mesaja kapatırsa, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüne kapatırsa, o ne olacak? Rabbim anlatacak şimdi. Burada imanın, İslam'ın kendini teslim etmenin karşısında kendini kapatma tavrı var. Kefara örtmek, gizlemek demektir. Kişi kendini Allah'a karşı böyle örttüğünde, nankörleştiğinde, ya nimetin Allah'tan geldiğini kabul etmediğinde, nimet verenin o olduğunu kabul etmediğinde ya da nimet verenin o olduğunu kabul ettiği halde nimet veren üzerinde komutanın da ona ait olduğunu kabul etmeyip ben bu nimeti istediğim gibi tasarruf ederim, ben keyfime göre bu hayatı yaşarım, kuralları ben de koyarım diyen kimse kafir olmuştur. Ve küfür çeşit çeşit, Beyyine suresinde Allahu Teala bunu ifade eder. Ehli kitapça küfrediş ayrı bir durumdur. Allahu Teala'nın gönderdiği dini kabul ettiği halde onda eksiltme ya da çıkartmalar, fazlalaştırmalar yapmaktadır ehli kitap zındıklığı. Allah korusun, Allahu Teala'nın getirdiği, peygamberden öngördüğü hayatı yeterli bulmayıp ona eklemeler yapanlar ya da ondan çıkarımlar yapıp oraya başka dinlerden monteler, başka parçalar ekleyenler ehli kitapça küfrediştir. Bir de Allahu Teala'nın vahiy ile hayata karıştığını kabul etmeyip hayat tamamen bizim zihnimize göre, algımıza göre diyen e, dinler vardır. Putçuluk, müşrik dinlerdir bunlar. İnsan aklını yücelten, bilim felsefesini kabul eden, liberal, kapitalist, maddeci dünya dinleri, diğer tüm dinler bunun içinde değerlendirilecek. Öyle ya da böyle Küfredenler ya da iman ettiği halde, iman ettim dediği halde iç dünyasında kafir olan kimseler, münafıklar, her nasılsa işte tüm kafirlikleri gerçekleştirenler, haktan gelen gerçeği Müslümanca bir yüzle karşılamayanlar olacak. Diyor ki Rabbimiz sanki böyle bir parantez içi cümle, فَلَا يَحْزُنْكَ küfru. Onların küfrü seni mahzun etmesin. Onların bu gavurluğu, onların bu kafirliği, onların bu akıllarını örtmesi, gözlerini kapatmaları, kendi gözleriyle birlikte çocuklarının, kendi gözleriyle beraber halklarının gözlerini, akıllarını örtenler, gözlerini boyayanlar, kulaklarını tıkayanlar, elbiseler bürüyenler, böylece inatla, kibirle hakka karşı duranların bu duruşu seni mahzun etmesin, hüzünlendirmesin. Demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mahzun oluyordu. Bu sebep, yani mahzun oluşuna sebep ikidir Allahu alem. Bir, coşkuyla onlar Müslüman olsun diye çabalıyordu ki biz de böyle olmak zorundayız. Yeryüzünde bir tek kafir kalmasın, herkes Müslüman olsun, herkes bu hidayeti tatsın. Bizim içtiğimiz şerbetten, bu cennet şurubundan onlar da içsinler. Bu la ilahe illallah çizgisini onlar da aşsınlar diye çabalamalıyız. Başkalarının dirilişi için uğraşan kişi kendi dirilir çünkü. Başkalarını kurtarmak için uğraştığımızda kendimiz kurtuluruz çünkü. Vahyi kendim duyduğum gibi duyurursam, duyururken kendim daha iyi duyarım çünkü. Zikredersem kendim zikrederim çünkü. Allahu Teala'nın ayetlerini başkalarına söylersem, tez, zikir budur çünkü, gündem yaparsam kendimde tezekkür oluşur, akledişim çoğalır çünkü. Sahabe-i kiram böyle yaptı çünkü Muhammed Aleyhisselam böyle yapmıştı. Defalarca Ebu Cehillerin, Ebu Leheb'lerin ayaklarına gitti. Kovulsa da, söz söylense de, hakaret edilse de şerefle, onurla bir daha bir daha gitti onlara. Çünkü üzülüyordu. Cehenneme layık değildi bu bedenler diye düşünüyor ve onlardan birisini kurtarma derdindeydi. Rabbimiz Teala da e, her şeyi bilen olduğu halde Musa Aleyhisselam'a diyordu ki git Firavun'a. Çünkü o taga yaptı, o tuğyan etti, azgınlık yaptı ama yine de gidilecek, ellerine, gözlerine, önlerine bu din konulacak, anlasınlar diye uğraşılacaktı. Fakat olmuyor, kabul etmiyor, yanaşmıyor, inkar ediyor ve kötü amellerle engel oluyorlardı Allah'ın dininin hatta yayılmasına. Rabbin sözünü, sözcülüğünü yapan peygamber önüne çıkıyorlardı. Sözü söylemesine engel oldukları gibi namaz kılmasına, kulluk yapmasına da engel oluyorlardı. Onların bu kadar iğrençleşmesi, bu kadar kendi keremlerini bile, mesela Araplık geleneğinden kaynaklanan cömertlikleri var. Akrabaya iyi davranırlar, kendi kabilesinden olanları arka çıkarlardı. Ama bu küfür onları o hale getirdi ki kendi kimliklerinin, kendi ırk özelliklerinin, kendi kabileci yanlarının, kendi atalarının dinlerinin bile onlara buyurduğu ahlaktan öteye düştüler. Karaktersizlikleri ortaya çıktı. Yani dine karşı, İslam'a karşı, peygambere karşı evet demedikleri gibi ona karşı öyle bir tabiat ortaya koydular ki bu onları daha da düşük hale getirdi, seviyesiz hale getirdi. Bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i üzmüş, mahzun etmişti. Bizi de mahzun edecek elbet. Öte yandan karşımızdaki dünya güçlü duruyor, paralı duruyor, e, ekonomik güçleri var, siyasi güçleri var, servetleri, dünyaları var, egemen bir yapılanmaları var, medyaları var, gözleri boyuyor, kulaklara sızıyorlar. Biz bir anlatmaya çalışırken onlar yüz bin anlatıyorlar. Biz bir kişiyi daha kurtarmaya, kurtardık diye sevinirken onlar bizim taraftan yüzer yüzer, biner biner götürüyor. Dolayısıyla mahzun oluyoruz. Yani çabalıyorsun ama küçücük bir balığın çırpınışı gibi ne kadar dalga, karşımıza okyanus fırtınalar var gibi geliyor. Kafirlik her tarafı kuşatmış. Yeryüzünde onlar hakim. Onların sistemleri var, inkar felsefeleri var, düşünce dünyaları var, medyatik yapılanmaları var, bilimsel dünyaları var, teknolojik dünyaları var, siyasi yapıları var. Ne, her tarafa elleri uzanıyor gibi geliyor. Bu da bizi üzüyor, hüzünlendiriyor. Bununla beraber Allahu Teala diyor ki onların bu durumu, onların bu küfrü, onların bu yapmaları, bu etmeleri sizi mahzun etmesin, dert etmeyin. Çünkü ileyna merci'uhum, onların da dönüşü bizedir. Nasıl biz onlara döndük? Rabbim, estağfirullah, ben Rabbime döndüm, biz Rabbimize döndük ve cennet bulacağız diye ümit ediyoruz. Ve Rabbim bunu vaat ediyor. Onların da dönüş yeri Allahu Teala'nın huzuru olacak. Döndüler. Fe nunebbiuhum bima amilu ve biz onlara yapıp ettiklerini haber veririz diyor Allahu Teala. Eylemlerinden Allahu Teala haberdardır. Hatta innallaha alimun bizatis sudur. Allahu Teala onların göğüslerinin içerisinde olan niyetlerini de bilir, kalplerinde olan eylemlerini de bilir. Yani dış dünyadaki yapıp ettiklerini de bilir Allahu Teala, kalplerindeki durumlardan da haberdardır. Her şeyi bilmektedir. Kafirlerin amelleriyle ilgili Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. Yani kafirlerin e, amellerini Allah biliyor ya, bima amilu, onlar haber verecek sonuçlarını. Bunlar bir işe yaramayacak, bir değer oluşturmayacak. Terazide hiçbir ağırlığı olmayan dünyaları var. Dünya hayatta da Allahu Teala onları Kur'an'da bazı ayetlerle anlatıyor. Mesela İbrahim Aleyhisselam suresi var biliyorsunuz. A'maluhum diyor Allahu Teala, onların amelleri keramede keramadin, sanki bir kül gibidir. Hem de nerede? İşteddet bihir rihu fi yevmin asıf. Fırtınalı, fırtınalı bir günde rüzgarın önünde savrulan bir kül gibidir kafirlerin amelleri, onların eylemleri. Düşünün, kocaman bir dünyaları var. Her şeyle biraz önce sayıp döktük.
Bütünüyle bu yeryüzü egemenliği, yeryüzü baronluğu bir kül. Şiddetli, fırtınalı bir günde bir rüzgarın esip savurttuğu bir küle benzer onların amelleri, kaybolup gideceklerdir. Hac suresinde Allahu Teala bunu iki örnekle anlatır. otuz birinci ayet olarak lütfen bakın inşallah. Ee, gökten diyor Allahu Teala şirk koşanların örneği gökten düşen bir adamın örneği gibidir ki onu kuşlar kapıp parçalıyor. Kuşların parçaladığı bir adam böyle düşüyor sanki gökyüzünden yeryüzüne doğru. Onu daha havada kuşlar didik didik ediyor, paramparça ediyorlar. İşte e, her bir parçası bir putun elinde kalmış. Sanki öyle düşünelim. Her bir parçasını bir tarafta bırakmış, bütünlüğü olmayan paramparça bir hayat. Ya da bir rüzgar esmiş, onu savurmuş gökten düşen bir adam. Nereye doğru? Uzak diyarlara, ıssız sokaklara, uçurum kenarlarına, vadilerin içerisine bulunmaz yerlere savrulmuş yapayalnız dünyalar. Dünyaları da böyle, ahirette de böyle cehennemin en onulmaz yerlerine düşecekler ve unutulacaklar orada. Ya da Nur suresinde Allahu Teala nurlu insanların hayatlarını anlattıktan sonra nursuzların, karanlık içerisinde olanların hayatını anlatır. otuz dokuz ve kırkıncı ayetler Nur suresi. Onu da Allahu Teala iki örnekle anlatır. Onların, kafirlerin amellerini, kafir dünyayı. Ya bir seraptır. Çölde yürüyen bir adam düşünelim. Sıcak bir gün çöl, susuzluktan kavrulmuş. İleride bakıyor ki e, su var, vaha var. Gözüne öyle görünüyor. Oraya doğru koştu, vardı ama hiçbir şey yok. Susuzluğuyla baş başa ve Allah'ı buldu ve Allah da ona bir bir haberlerini verecek. Bir dünya umutla geçiyor. Başaracağım, edeceğim, yaşayacağız, şöyle olacağız diye her gün bir başka günü kovalıyor. Aslında hep sonraki günler için büyük bir hayat kurguluyor kafir dünya. Fakat bulacağı sadece Allahu Teala'nın karşısında kayboluş. Allahu Teala onun cezasını verecek. Ya da yine aynı ayet bütünlüğünde Allahu Teala kafirlerin durumunu karanlık bir gece, deniz, okyanus, fırtına var. Dalgalar üst üste, koca koca dalgalar. Öyle karanlık, öyle karanlık ki adam kendi elini bile, yardım için uzattığı elini bile kendisi göremiyor. Ki başkasının elini nereye göre? Dolayısıyla kendinden uzak, kendinden ırak bir adam bile var. Bunlar böyle psikolojik olarak kafirlerin iç dünyalarını da anlatan ayetlerdir. Yani onların yalnızlığını, onların kendilerinden, benliklerinden bile uzak oluşlarını, parçalanmışlıklarını, ailelerini, ekonomik, siyasi dünyalarını, aslında hiçbir şey oluşlarını Mevlamız bize anlatıyor. Böylece anlayalım. Bir de En'am suresini hatırlıyorum, yüz yirmi beşinci ayet-i kerime. O da e, göğe yükselen birisi gibidir diyor. Yani e, daralmıştır. Allah'tan gayrısına meyletmiş olan kişi Sürekli havasızlıkla yukarı doğru çıktıkça daralan, oksijeni biten ve iyice nefes alamaz hale gelen bir adam örneğiyle sanki anlatılıyor. Ona da bakalım inşallah. Hangi sureleri söyledim? İbrahim on sekiz, Hac otuz bir, Nur otuz dokuz kırk, En'am yüz yirmi beşinci ayet-i kerimeler. İşte kafirlerin amelleri böyledir. Onların amelleri bir hiç olacaktır. Allahu Teala yüreklerindeki kibirlerini de riyalarını da bilir. Bunu da demiş olalım. İnnallâhe alimun bizâti sudur. Bu ayetler kafirleri anlatıyor diye biz böyle oh sizlere böyle bir hayat var anlamında kenara çekilmiyoruz. Yani güzel bizi anlatan ayetlerle seviniyoruz. Biz böyle olmak için çabalıyoruz ama bu ayetler de bizi korkutuyor. Nerede durduğumuzu bilelim, aman bunlardan yana olmayalım diye dert taşımamız lazım. Çünkü nümetti'uhum galilen ayet yirmi dört. Biz onları diyor Allahu Teala az bir süre faydalandıracağız. Dünyanın geçimi çok az. Yani bütün bir ömür yaşasalar ki en uzun yaşayan kavimlerden birisi Kur'an'ın ifadesiyle dokuz yüz elli yıllık hükümranlık süren Nuh Aleyhisselam'ın kavmi. Ama dokuz yüz elli yıl sonra yenildiler ve tufanla helak oldular. Hiç oldular, bittiler. Yeryüzü kadar, yani bütün yeryüzüne sahip olan bir dönem yok. Kafir dönemi yok. Onlar işte bu şekilde yok olup gittiler. Yeryüzünün bir parçasına sahip olup da işte ben sizin Rabbinizim diyen Firavun suda boğuldu o da. Dolayısıyla bu iki su boğulma arasında pek çok kavim geçti geldi, geldi geçti ve bunlar az bir süre yaşadılar. Bir süre metalandılar. Rabbimiz şimdi Mekke kafirleri için aynı şeyi söylüyordu. Bırak ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, hüzünlenme bunların yaptıklarına. Şurada çok vakitleri kalmadı. Bedir'de yok olup gidecekler. Değilse sonra ölüp gidecekler. Yani ölüm size de var, onlara da var ama bunların faydası bu kadar. Dünyalarında aldıkları lezzet neyse ki lezzet bile değil, bunu yaşayacaklar. Sonra, sonra hep bir azap, hep bir azap, hep bir azap. Hiç değerli bir dünyaları yok. Hiç ölçülür mü? Yani bin yıl yaşasalar zevk içerisinde ne olur? Kıyametle kıyaslandığında bir değeri var mı? Az bir hayatları var. Az galil diyor Allah-u Teala. Bakın. Nümetti'uhum galilen. Onları azıcık faydalandırırız. Oysa bize çok görünüyor. Şöyle bakıyoruz, vay be diyoruz, adamlar yaşıyor, para çok, zevk bol, dolu filan, güç acayip, yeryüzü Müslümanlar şöyle şöyle yaptı. Değil değil. Az diyor Allah onları faydalandırdık. O bütün görkemli şehirler onlar için az bir faydadır. Düşünün, cennetten bir hurinin bir eşarbı yeryüzüne düşse nasıl değerli olacak? Dünya ve içindekilerden daha değerli. Kıyaslanmaz bir cennet bekliyor bizi. Ve şu anda ağzımızdaki bu elhamdülillah, subhanallah, la ilahe illallah, Allahu ekber cümleleri, şu kitabın ayetlerini böyle konuşuyor olmam, dinliyor olmamız hiçbir kafirin felsefeleriyle kıyaslanamaz. Onların kitaplar dolusu bilgisiyle kıyaslanamaz. Bizim şu anda elde ettiğimiz birikim onların hiçbirisinde olmayan şeydir. Azıcık faydalanmışlar. Sonra sümme nazdarruhum ila azabin galiz. Sonra biz onları diyor Allahu Teala zorlarız. Gitmek isterlermiş cehenneme. Ama zorla girecekler. Yaka paça gidecekler. Elleri ve ayakları böyle şey yapılacak, bağlanacak ve oraya atılacaklar. Mevla korusun. Rabbim bizleri oraya düşmekten muhafaza buyursun. Zorla oraya girdirilecekler. Nereye? İlâ azabin galiz diyor. Ağır bir azap. Ağır bir azaba girecekler. Bu surenin altıncı ayette mühin, yedinci ayetinde elim azap dedi Allahu Teala. Şimdi bu yirmi dördüncü ayetin sonunda da galiz azap dedi. Ya Rabbi biz sana sığınıyoruz. Böyle bir kafirlikten, böyle bir küfürden, hayatı sensiz yaşamaktan, sana sırt dönüp yaşamaktan sana sığınıyoruz. Ya Rab gözümüzü aç, kulağımızı aç, sana dönmüş, teslim olmuş ve muhsin olmuş kimselerden olalım. Velhamdülillah.